Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan merhabalar. Şimdi e, yeni bir videodan dediğim gibi merhabalar. Şimdi bu konumuz arkadaşlar çok önemli ve çok zor açıklayıcı konularla birleşecek bir konu. Dostlar, başlık, daha doğrusu başlıklarla birleşecek bir konu. Şimdi e, zekilik veya zeka aslında dostlar insanda olan bir şey. Ama kimisininki daha yüksek olur. Kimisininki de ortalama veya daha düşük. Veya kimisinin de parlak zeka derler. Tak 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 bütün her şeyi yapar. Ki zaten arkadaşlar zeki insan, parlak zeka ve onun üstü olan insanlar zaten emin olun ki e, bilim insanlarıdır. Tek seferde bulurlar. Adam eline kağıt almadan hesaplar beyninden yapar abi. Hiçbir şekilde aklı karışmaz. Çünkü o adamda o zeka olduk, olduğu sürece dostlar ne yapar? Hayatında teklik de olsa, çiftlik de olsa düşünmez. Çiftlikte çift yaşamlı olduğu süreçte bile mesela evli olan bir zeki bir insan veya süper zeki bir insan evliyken bile tektir aslında. Niye diye de sorarsanız şu yüzdendir. Şimdi dostlar evlilikte sormuyoruz değil mi? Niye sen senin zekan ne diye sormuyoruz değil mi? Zeka testine girmiyoruz. Uyumlu bir insan bulamazsın öyle olursa. Kimisininki seksen beş çıkacak, kimisinin seninki doksan iki diyelim. Kimisininki seksen beş, kimisininki seksen iki, kimisininki yetmiş dört. Öyle olur mu abi? Şimdi ben kendimden daha düşük bir insanla takılmam. Niye diye sorarsanız beni de düşürür. Zeki insanlar arkadaşlar tek kalmalarının en büyük sebebi dostlar çok düşünmeleridir. Ve ikinci en büyük sebebi de dediğim gibi yanlarındaki insanların da çok zeki olmasını istemeleridir. Hani kendisi kadar zeki, kendisi kadar bilgili ve ya kendisinden daha yüksek bilgiye ve ona daha fazla şey katacak insanlara ihtiyaç duyarlar. İşte ben dostlar hep kendim gibi bir insanla konuşsam ne olur? Ee, bir farklılık hissetmem. Ama kendimden daha yüksek, kendimden daha farklı, kendimden daha iyi bir insanla konuşursam her konuda değil, bazı konularda diyelim. Kimse her konuda iyi olamaz ama bazı konularda iyi olabilir. Benim mes- ben mesela video çekmekte iyiyimdir. O adam kameramanlıkta iyidir, değil mi? Ben konuşmakta iyiyimdir. O adam mikrofon tutmakta iyidir. Hani veya ne bileyim ben oyun oynamakta iyiyimdir. O başka bir şeyde iyidir. Ha, velhasıl kelam genelleyerek konuşuyorum şimdi dostlar. Ya, e, aptal bir insan, genelde aptal insanlar bunu düşünemezler değil mi? Hani düştüm yaralandım der geçer. Niye, neden bir dikkatsizlik mi yaptım diye düşünmez. Çünkü o adamın aklından o geçmiyordur. Hep kendisini bir aptallar mesela Kendini çok yüksek görürler. Niye? Çünkü kendi aptallıkları bile zeki insanlardan daha yüksektir onların. Bunların kafası çok aktif çalışmaz. Mesela dostlar. Ama çok zeki olan ve çok parlak zeka olan bir insanın kafası çok çalışır. Zehir gibidir. Matematiği tek seferde çözer. İnsan hayatını tek seferde çözer. Çözemediği şeyleri bırakır. Yazar, ondan sonra çözer. Yani o araya bir sürü şey çözecek, bir sürü şey bulur, yine çözer. Yani önemli olan odur. Şimdi dostlar, velhasıl kelam bu benim için nedir mesela? Ben arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu benim için entelektüel bir durum olması gerekiyor. Veya ne bileyim beyinsel, duygusal bir durum olması gerekiyor, değil mi? Duygularımı anlayacak bir insan. Zeki olan bir insan neden üzüldüğümü sormadan anlar. Hani sormadan anlar. Değil mi? Ya da tahmin eder söyler. Bundan mı? Direkt tak diye şey yapar. Sessiz bir isyan olduğunu anladığımı sorar. Veya anladım senin bu durumun var, bu yüzden yapıyorsun der. Herkesin bir şeyi var dostlar. Zeki, zeka anlayışı var. Benim de zeka anlayışım bu. Ha, ama şu var dostlar, daha sonrası için bu değişebilir. Ama işte mesela arkadaş ortamında boş boş şakalar yapıldığında siz kendinize uyduramazsınız değil mi? Siz çok entelektüelsinizdir. Çok zekisinizdir ve çok aşağılık şakalara maruz kalırsınız. Ve hoşunuza gitmez. Çünkü zekisiniz. Niye? Siz çok zeki bir şaka, zekice şaka yaparsınız. Onlar sizin dediğinizi anlamazlar. Aptal bir insanın sizin demeniz, dediğinizi anlaması zordur. Hadi aptal demeyelim. Bu çok yüksek görmek olur. Ama hani onları yüksek değil, kendimi yüksek görmek olur. Kendimden daha düşük zeka diyeyim. Yani ben doksansam o seksen yedi gibi düşünün. Veya seksen altı, seksen dört gibi düşünün. Çok büyük bir fark olmuyor. Veya yetmiş gibi düşünün. yetmiş beş, yetmiş dokuz gibi düşünün. Şimdi dostlar velhasıl kelam. Çok abartmaya gerek yok. Şimdi e, bu insanlarla sizin zeka, benim zekam bir olmadığı zaman e, benim yaptığım şakaları anlamazlar. E, kafası çalışmaz. Çözemez onu. Ama ben benden daha benimle ortalamada daha yüksek bir insanla konuşursam veya benim gibi bir insanla konuşursam o anlar.
Çözer ve bana daha iyi şaka yapmayı öğretir. Ama aptal bir insan bana bunu öğretemez. Bu aslında benim tek kalmamı sağlar. Zeki insanlar tek kalır hep de. Çünkü niye buluş yapmak bile zeki insan işidir. Yanında bir insan istemez. Niye? Çünkü abi dikkatini bozacak, işini baltalayacak, bilmem ne yapacak. Anlamasa bile bir şey sürekli bölecek olduğu için yanında bir kişi istemez. Niye? İşten, işinden uzak kalmak istemez. Böyle bir durum arkadaşlar. Zeki insanların karakteri budur. Yani iş ortamında bile zeki insanla karşılaştığınız zaman düşünün. O insan ne düşünür, ne yapar, nasıl yapar? Ben mesela şunu düşünüyorum dostlar. Her bir ihtimalin içinden bir ihtimal daha çıkartıyorum. O ihtimalin içinden bir ihtimal, o ihtimalin içinden bir ihtimal derken on iki on üç ihtimale kadar çıkıyor bende. Niye diye düşünür, sorarsınız. Çünkü dostlar hayat bir, bir doğrudan oluşmaz ki. on üç on dört tane doğrudan oluşur. Sen bir doğrudan oluştuğunu sanırsın. Ama her gün başka bir doğru senin yüzüne vurur. Hani her gün o e, yedi günde ikişer tane veya üçer tane doğruyu gördüğünüz zaman şaşırmayın gibi bir duruma gelir. Hani bu durum aslında dostlar sizin e, üç eksik bir fazla veya iki ileri bir geri gibi bir durumunuz olduğunu da göstermez. Ama şunu unutmamak lazım. Siz zekisiniz ve sizden daha düşük insanlarla takılıyorsanız dediğim gibi hep tek kalırsınız. Niye? Hem sizin konuştuğunuzdan bir şey anlamaz hem de sizin yaptığı şakalardan da bir şey anlamaz. Siz ona göre çok yüksek bir seviyede kalırsınız. O size göre daha yüksek seviyede kalır. Zekası artmaz. Farkındalığı yoktur. Ze- zekası düşük olan insanların. Ama zekası yüksek olan insanların farkındalığı da daha yüksek oluyor dostlar. Hayattan direkt nasıl bir anlayış çıkaracağı da çok farklı olabiliyor. Ama sallıyorum yüz elli tane aptal insan topla. iki yüz elli tane de zeki insan topla. Bu iki yüz elli tane zeki insan bir binayı yarım saatte diker çalışıp yüz elli tanesi yüz elli tane aptal insan bunu sekiz günde diker. Niye? Çünkü fikirlerde eşleşebilirler. Ama şimdi zekiler fikirlerde eşleşebilir de aptallar fikirlerde eşleşemez mi? Hayır.
E, eşleşebilir ama hepsinin fikri farklı olacağı için ortak noktada buluşmaları çok zor olur. Hani zeki insanlar ortak noktada daha kolay buluşabilirler bence. Bu kavga çıkma olasılığını da düşürür. Çünkü niye? Kendini haklı görme ihtimalin yok. Haklı görenlerin arasında. Hani kendin haklısın ama haksızların arasında haklıysan kendini daha da haklı görürsün. Ve onları aşağılamaya da hak bilirsin. Dostlar. Ha ben bunu kendim için söylemiyorum. Genel olarak söylüyorum. Hani tek kal zeki insanların tek kalmasının sebebi dostlar hep yani ya da hadi totalde bir iki kişi yanında olur. Onların da olmasının sebebi nedir biliyor musunuz? Ya ona bir şey katmak için ya da ona bir şey katıp ondan bir şey almak içindir. Öyle söyleyeyim. Hani yandaş zihniyette olmak içindir gibi düşünün. Hani ben kendimi çok öyle zeki bir insan olarak görmüyorum. Yani bir Einstein, bir Edison, işte ee, bir ne bileyim e, farklı yani bir sürü bilimi zeki insan var. Onlar kadar görmüyorum. Newton değil mesela. Ama ben de zekiyim. Kurallara göre zekiyim dostlar. doksan I Q, seksen beş, doksan I Q mu ne vardı? Yanlış hatırlamıyorsam. doksandan sonrası aşırı yüksek. Aşırı düşünceli farkındalığına ulaşıyor zaten. doksandan aşağısı e işte denebilecek durumda. Onun da aşağısı bu senin suratına denebilecek durumdadır. Yani öyle söyleyeyim. Niye diye sorarsınız. Çünkü dostlar insanlar farklı farklı zümrelerden geliyorlar. Farklı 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 zekalarda olmanın sebebi budur. Kimisinin yaşamı zar zor yoldan gelmiştir. O zorluklarla çok zeki olmuştur. Kimisi de çok kolay gelmiştir. Çok aptal olmuştur. Hani bunu anlamak zor olmamalı. Ben arkadaşlar öyle çok kolay bir e, hayatta değilim. Tamam, kolay bir hayattayım. Ama bundan sonrası için olabilir miyim? O ayrı bir şey. Hani bunu bilebilmek ayrı bir şey. Yarın bir gün askere gidebilirim. Hadi bunlar bir totaliteye oturtursak askerden sonra evlenebilirim. Hadi evlenmeyip bir iş bulup ona da odaklanabilirim. Yani bunların hepsi olabilir. Ve ben dostlar hayatta dostlar bir doğrunun olmadığına inanan bir insanım. on üç tane doğru vardır bu hayatta. Her gün düşündüğümüz zaman farklı farklı doğrular bulabiliyoruz. Farklı yollarda. Veya her saat on üç olarak düşünüyorum dostlar ben. Hani öyle düşünün siz.
Yani şöyle düşünmek lazım dostlar. Ben kendimden örnek vereyim. Ee, çok dipli düşünürüm. Bir konuyu takar. İşte ben bunu konuşursam ne olur? İşte o ne der, bu ne der? Ne, ben ne yaparım? İşte ben ona karşı ne derim, o bana karşı ne der? O şekil ne olur? İşte ben onu dersem bu şekil mi olur? Yoksa onu demezsem ne olur? Gibi çok düşünüyorum. Çok dipli köşelidir. Çünkü dostlar, e, hayat aslında bu şekilde yaşanıyor. Sen ne anlatırsan o oluyor. Sen ne anlatmasan o olmaya devam ediyor aslında. Tam tersi olarak da. Yani bu şekilde düşünmeden hani hareket edemezsiniz zaten. Hani benim hareketlerimden de anlıyorsunuzdur. İlla ki yani zeki insanlarda bu var yani. Hani el ayak hareketlerinden, hani beden dilinden anlıyorsunuzdur yani bir insanın zeki olduğunu. Nerede ne, ne tür hareket edeceğini biliyordur. Kendinin çok gelişmeye aç. Zeki insanlar da aslında dostlar ee, çok gelişmek isterler. Niye? Çünkü adam bir tane yetmiyor ona. Ama işte ze- zekası çok düşük bir insana bir tane bilgi yeter ve onun üstünde hep dolanır. Papağan gibi onu tekrar eder. Ama sen eğer çok zekiysen elli tane konu üzerinde bir kere konuşursun. Tamam, bitti. Bitti. Kapatırsın. Ortamda bir şeklin olur. Neyse dostlar, görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp yorum atmayı unutmayınız. Kısaca ee, zeki insanların tek kalmasının sebebi hep e, yanlarında ya hiç uygun insan olmaması ya da totalde bir iki kişinin olmasının sebebi bir iki kere bir iki tane öyle insan bulabiliyorlar. Bir iki kere o insanlarla samimi sohbet edebiliyorlar. Uyumlu bir şekilde. Bu şekilde görüşmek üzere. Bay bay.